Paris'ten hareket eden tarihi Orient Express, yılın ikinci seferi kapsamında Türkiye'ye giriş yaptı. Agatha Christie'nin Doğu Ekspresi'nde cinayet romanında da ilham olan tren, Budapeşte, Sinay'a, Bükreş ve Varna'nın ardından Edirne'ye ulaştı. Kapıkule Garı'ndaki çalışmalar sebebiyle burada durmayan tren, pasaport kontrolleri için Edirne Garı'na geldi. Yolcular müzik dinletisiyle karşılandı, valizler İstanbul'daki otellere gönderildi. 16 vagonda 71 yolcu ve 40 personelle seyahat eden trenin yetkilisi Francesco Bonotto, İstanbul'un onlar için çok önemli bir destinasyon olduğunu vurguladı. Yolcuların büyük kısmının İstanbul'da birkaç gün geçireceği belirtildi. Trenin Almanya yolcuları, tren yolculuğunun eşsiz bir deneyim olduğunu, İstanbul'da bulunacak olmaktan heyecan duyduklarını söyledi. Orient Express 3 Ekim'de Paris'e dönecek.